Örgütü'nün kuruluşundan bugüne kadar saygıdeğer emekleri olan, aynı zamanda platformun kuruculuğunu yürüten Sayın Talip Sancar'ı konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Meclis Başkanım, Sayın Bakanlarım, Milletvekillerim, Belediye Başkanım, siz değerli konuklar, arkadaşlarım ve dava arkadaşlarım, vatanseverlik plaket törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sayın Cumhurbaşkanım, tabii ki Ahbap Derneği e, saygıdeğer Haluk e, Levent Bey Efendi de yanımızda. Ona da şükranlarımızı sunuyoruz. İyi ki varsınız. Ahbap Derneği kendini en güzel şekilde kanıtlamıştır. Allah razı olsun. Sayın Cumhurbaşkanım, Milli İradeye Saygı Platformu'nu siz tabii ki e, bizi biliyorsunuz, ben biliyorum, bilmeyenler de var ama biz yaklaşık e, iki bin on altıdan beridir bu faaliyetlerin içerisindeyiz. Özellikle toplumsal olaylarda nerede bir sıkıntı var, bu dertle duçarı olmayı kendimize şiar edindik. Gerek ülkemiz Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde, gerekse Anavatan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde bir problem olduğu zaman hemen kendi imkanlarımızla devreye giriyoruz ve elimizden geleni yapıyoruz. Yani iki tanesini anlatmak istiyorum. Bir orman yangını görmüştünüz. Orman yangını iki bin yirmide Türkiye Cumhuriyeti'nde olmuştu. Dönemin başbakanıyla on sekiz milyon civarında bir para toplamıştık ve oraya gönderme imkanı bulduk. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı, şu anda ben aynı zamanda Fahri Tanıtım Başkanıyım burada da, onu da söyleyeyim size. Ee, üç milyon dolar civarında bir para toplamıştık ki bu onur verici, bir gurur verici bir olay. Bunları kısa zamanda yapıyoruz. Tabii ki ziyaretlerimizde ana vatanımıza her daim yapıyoruz. Yapmaya da devam ediyoruz. İnşallah Ahbap Derneği ile de bir protokol imzalar, beraber yürürüz sevgili e, Sayın Levent Bey'le. Bunu da yaparız ve orada da bir bütünleşmeyi de kaynaşmayı da en güzel şekilde yapmış oluruz. Vatanseverlik ödülleri veriyoruz. Neden veriyoruz? Taşı taş üstüne koyan kim varsa biz bu ülkede onları alkışlamak, onlara şevk vermek ve diğer insanlara örnek olmasını göstermek amacını gidiyoruz. Eğer bu amacı gidiyorsak bu insanları şevklendireceğiz. Gerçekten çok değerli kırk beş tane arkadaşımız var bu akşam vatanseverlik ödülü alacak olan. Hepsinden tek tek Allah razı olsun. Hepsi kendi kulvarında, kendi çapında, özellikle tabii ki depremle alakalı olduğu için depremle alakalı yardımları tabii ki yıl dönümü de bütün melekler ve elli üç bin tane ölen kardeşlerimize de Yüce Rabbimden rahmet diliyorum. Rabbim böyle bir felaketi yaşatmasın.
Ama genelde de biz burada depremde destek olan, katkı sunan herkese vatanseverlik ödüllerini takdim edeceğiz. Ama bunun haricinde de kim bu ülkede taşı taş üstüne koyuyorsa kendi ayağımızla gidip plaketlerini takdim edeceğiz ki birlikten güç doğar, kuvvet doğar. Bu duygu, bu düşüncelerle Rabbim birliğimizi, dirliğimizi daim eylesin. Ve tabii ki şu desturu da söylemek istiyorum. Peygamber Efendimizin çok güzel bir hadisi vardır. İnsanların en hayırlısı insanlara en faydalı olanıdır. Desturumuz budur. Biz faydalı olmak istiyoruz. İnşallah bu yolda hep beraber yürümeye canı gönülden varız. Hepinizden Allah razı olsun. Gecemizi şereflendirdiniz. Sağ olun, var olun.
Değerli başkanımıza yaptığı konuşma için hepimiz adına teşekkür ediyor, fedakar emekleri için şükranlarımızı sunuyoruz.